Bella cosa, na jurnata 'e sole, n'aria serena dopo na tempesta.
Ayçiçeği tarlaları ünlü tenora sahne oldu. Ünlü opera sanatçısı Sefa Korkmaz sesiyle kulakların pasını sildi. Sefa Korkmaz tatil için geldiği memleketi Sivas'ta ayçiçeği tarlasına girerek arya söyledi. Ortaya renkli görüntüler çıktı.
Mannato sole, che bella è, o sole mio, sta in fronte a te.
Sivaslı tenor Safa Korkmaz sesiyle hayran bıraktı.
Yayladan gel allı gelin yayladan.
Ayçiçeği tarlasında arya söyleyen Korkmaz'ı tarlada inceleme yapan Sivas Valisi Salih Ayhan ve beraberindeki protokol üyeleri dinledi. Korkmaz sesiyle mest etti. Ayçiçekleri ise sarı tonlarıyla kendine hayran bıraktı.
Kesme ümidini kadir Mevla'dan, kadir Mevla'dan. Ver elini allı dağlar aşalım, bayramlaşalım.